Set iki yüz ellinin çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi burada bir ifade vermiş. Hemen öncelikle çapraz çarpım yapıştıralım burada. Çapraz çarpım yaptığımız zaman ne oldu? sekiz A artı dört B eşittir on A eksi beş B oldu gördüğünüz üzere. Burada B'leri bir tarafta, A'ları bir tarafa toplarsak iki A eşittir dokuz B oluyor sevgili arkadaşlar. Bu durumda A'mız dokuz K, B'miz de iki K oluyor. Diyor ki A çarpı B kaçtır? Bir kere arkadaşlar burada dokuz K artı pardon A, A iki K mı? A dokuz K, B iki K. Topladığımız zaman ne oldu? on bir K oldu. on bir K yirmi iki ise K buradan iki oldu sevgili arkadaşlar. K iki olduğuna göre bize dokuz, burası A dokuz K'ydı on sekiz, burası da iki K'ydı dört. on sekiz çarpı dörtten de cevabımız yetmiş iki oluyor buradaki ifadede. Hemen gelelim buraya. Burada ifadeler vermiş. Şimdi öncelikle yukarıda arkadaşlar x artı y çarpı x artı y var. Aşağıda da x artı y çarpı x eksi y var. O zaman burada x artı y'ler birbirini götürdüğü zaman ne oldu? X artı y bölü x eksi y oldu. Peki arkadaşlar burada oran verdiğim zaman buraya dört K, buraya üç K veririz. Bu durumda olduğu zaman ters orantı, pardon doğru orantı oluyordu. Bu yüzden bu şekilde verebiliriz. Hemen toplayalım. dört K artı üç K, burası yedi K oldu. dört K eksi üç K'dan da burası K oldu. yedi K bölü K'dan cevabımız yedi oluyor buradaki soruda da. Hemen gelelim buraya. Altın oranın uzunluğu L olan bir A B doğru parçası bir C noktası yardımıyla uzunlukları A ve B'ye kadar olan A C ve B C iki doğru parçasına ayrılıyor. Burada A artı B bölü A eşittir A B eşitliğini sağlayan A B oranına altın oran denir. Altın oran yaklaşık değeri bir virgül altıdır. Yukarıdaki verilen şekil altın oranı sağlamaktadır. A B doğru parçasının uzunluğu. Nerede A B doğru parçası? Evet, A B doğru parçası otuz dokuz santim olduğuna göre A çarpı B'nin yaklaşık değeri nedir? Şimdi arkadaşlar burada neymiş? Bakın şu ifadeyi kullanacağım. Şimdi A artı B zaten ne? otuz dokuzmuş. Bakın otuz dokuz bölü A'mız. Bakın otuz dokuz bölü A'mızın neyi vermesi gerekiyor? Yaklaşık olarak, olarak bir virgül altıyı vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, A bölü B oranı bir virgül altıyı, yani A artı B bölü A'nın da bir virgül altıyı vermesi gerekiyor. O zaman bu durumda arkadaşlar şuranın bir virgül altıyı vermesi ne demek? Bununla bunun yerinin değişmesi anlamına gelir. otuz dokuz bölü bir virgül altı da eşittir A olur. Bize neyi soruyor bu arada? A çarpı B'yi soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi A bu oldu. A bu oldu gibi düşünelim. Şimdi e, A buysa B nedir gibi düşünürsek. Hani kolay olsun diye öyle düşünüyorum. Şimdi A bu. Şimdi A bölü B bir virgül altıda olacak ya aynı zamanda. Şimdi A'mız zaten ne? otuz dokuz bölü bir virgül altı bölü B'nin bir virgül altı çıkması gerekiyor bu durumda. Yine aynı şekilde. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Şurada B'yi şuraya şöyle e, ters çevirip çarpalım. O zaman otuz dokuz bölü bir virgül altı çarpı B eşittir bir virgül altı oluyor. O zaman şunu şunu yerini değiştirdik. O zaman bu da otuz dokuz bölü bir virgül altı çarpı bir virgül altı da B oldu arkadaşlar.
Şununla şunu yerini değiştirdiğim zaman. O zaman gelip A ile B'yi çarpma diyor. Çarpalım. Bu da ne oldu? otuz dokuz bölü bir virgül altı çarpı otuz dokuz bölü bir virgül altı çarpı bir virgül altı oldu buradaki sonucu da. Bunun yaklaşık değeri neyse o oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yaklaşık değeri ne diyor? Ha, yaklaşık değerini bulmaya çalışalım. Şimdi otuz dokuzu bir virgül altıya bölersek kaç olur diye düşünelim arkadaşlar. E, otuz dokuz virgül altıya bölersek kaç gibi bir şey olur? E, ha bir de ondan sonra bir daha otuz dokuz virgül altıya böleceğiz. Ardından şeyi de bulacağız. Ne olur arkadaşlar? bir virgül altıyı öncelikle yirmi ile çarparsak otuz iki olur. yirmi kere var otuz ikide. Sonra bir virgül altı ekleye ekleye gidiyoruz. Ne olacak? yedi. E, yedi pardon yedi, evet yedi daha eklenecek. bir virgül altıdan dört tane daha çıkar. Yani yirmi dört tane olursa otuz sekiz virgül dört olur. Yani o zaman buradan bir de otuz sekiz virgül dört ediyor. Bir de bir tane daha bir virgül altı eklersek tam kırk olur. Ama biz kırk olsun istemiyoruz. O zaman bu ne oluyor? yirmi dört virgül beş gibi bir şey burası. Şimdi diğeri de yirmi dört virgül beş gibi bir şey oluyor. Bu ikisini çarptığım zaman yirmi dört buçuk ile yirmi dört buçuk çarparsam, mesela yirmi beş ile yirmi beş çarparsam altı yüz yirmi beş. Yani bu durumda altı yüz küsür gibi bir şey oluyor. Bir de bunu gelip bir virgül altıya bölüyoruz. Şimdi bir daha bir virgül altıya bölersek de kaç gelir arkadaşlar? Ona da bakalım. Ee, bir virgül altıdan altmışa gelmek için neyle çarpacağız? Ee, buradan yani dört yüzden daha az olacak. dört yüzden daha az olacak. Ee, tam dört yüz olursa altı yüz, e, şey, altı yüz kırk olur. O zaman dört yüzden kaç az? bir virgül altı yirmi, aynen neredeyse yirmi daha az oluyor. Yani üç yüz seksen gibi, e, üç yüz seksen, üç yüz altmış gibi bir şey oluyor. üç yüz altmış gibi bir şey oluyor. Bu altı yüz yirmi beşten de biraz küçük olacaktı. bir virgül altıya böldüğüm zaman yani üç yüz altmış gibi bir şeyler oluyor neredeyse. Çünkü altı yüz yirmi beş değil, yirmi dört buçuk, yirmi dört buçuk, hatta yirmi dört buçuktan da biraz küçük. altı yüz yirmi beşten de küçük olacaktı. O zaman bu ne oluyor? Ortalama işte kırk küçüğü falan oluyor yani. Ee, altmış dört küçüğü falan. O yüzden dört yüzden kırk küçüğü gibi bir şey oluyor. üç yüz altmış civarında bir şeyler geliyor yaklaşık değer olarak. Evet, yaklaşık değer sormuş. O yüzden arkadaşlar burada mantığı bu şekilde kullanacaksınız. Yapacak çok bir şey yok diyelim. Evet, hemen bir sonraki sete geçelim.